Zaten iki dönem bana yasak gelse kötüyü düşünüyorum. Önümüzdeki kış seneye yazın. O bir sene kışa illa ben bu seneyi rahat götürürsem ki götüreceğim, iyi bir kadro kuruyorum.
1,5 sene
Onun için yapıyorum. Benim hesaplarım var. Ben yani hesap adamıyım. Yani uzun dönem planladığım için hiç korkmuyorum. İnsanlar orada laf, gebelik, sırf konuşmak için negatif. Türkiye'de insanlar negatif bir şey olsun da konuşalım. Pozitif bir şey yok. Bana yardım eden işlerinde bir tane adam yok. Herkes soru soruyor. Ne olacak? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Tahtası kapalı bir sürü kulüp var. Paran yoksa, oyuncu kadron yoksa evet sıkıntıdasın. Benim param var Allah'a şükür. Benim çok iyi bir kadrom var. Biz gerekeni yaptık. Arkamda o kadar rahatım ki ceza yemişim tahtam. Yiyeyim. Ben bu kurduğum kadro, biraz önce o 7. sıraya gel dediğin kadro beni 2 yıl, 3 yıl çok rahat hiç transfer yapmasam bile götürür. Bir de üst üste bir arada oynaya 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 bunlar artık ezberleyecek. Çatır çatır belki de ben Türkiye'de şampiyonluğu oynarım. Bu sene sportif direktörümüz yok.
Hı hı.
Ben sportif direktör ve başkanlık yapıyorum. Göreceğiz ne kadar bu işi iyi yapmışız, yapmamışız. Zaman bize gösterecek.